Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videonun konusu K Y K yurdu ile alakalı. Ben bu arada bayağı bir not tuttum. iki üç sayfa. Bu video iki taneden oluşacak. Onu da ayrı çekeceğim. Şimdi biliyorsunuz tercihler sonuçlandı, yerleştirme sonuçları hepsi açıklandı. Ben de böyle bir video çekmek istedim. Bu arada çok sıcak, çok zorluk çekiyorum. Ee, telefonda çok fazla hafıza yok ama ben e, elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum. Rica ederim. Bir tane beğeni, beğeni çok görmezseniz çok mutlu olurum. Ee, bugünkü konumuz arkadaşlar K Y K yurdu hakkında bilinmesi gerekenler, ilk kez gideceklere tavsiyeler, öneriler, gitmeden önce mutlaka izleyin diyeceğim bir video arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Önce K Y K yurt başvurusu hakkında bilgi verelim arkadaşlar. K Y K yurt başvurusu biliyorsunuz ki Ağustos ayının sonunda E-Devlet üzerinde T C kimlik ile ve E-Devlet şifresiyle e, istenilen bilgileri dolduruyoruz yurt başvurusu için. Eğer E-Devletiniz yoksa en yakın P T T'den e, küçük bir ücret karşılığında alıyorsunuz. E, E-Devlet şifresi yoksa dediğim gibi P T T'den alıyorsunuz. Ona önemli not demişim. E, genelde farklılıklar olmak şartıyla ne diyorsun, ne demek istiyorsun? K Y K yurdu kişiden kişiye çık-, yani göre çıkıyor. Şöyle mesela karşıdaki bütün kızlara çıkmış gibi görünüyor. Evet. Zaten erkek yurdu da iki tane mesela. Kendi okuduğum şehirden örnek verdim ben. Genelde çıkıyor arkadaşlar. İşte evi, arabası varsa bir tık daha şey yapabiliyor. Yani bu çok saçma ama öyle, onlar öyle baz alıyor. Yapacak bir şey yok. Evde lüksten sayılıyor. Bir şey diyemiyorum. Ee, diğer bir maddeye geçelim arkadaşlar. Diyelim ki K Y K yurdu çıkmadı, ne yapmalıyız? Özel yurtlara başvurabilirsiniz arkadaşlar. Eve çıkabilirsiniz ama tek başınıza lütfen çıkmayın. Çok kötü olur yani. Tabii ailenizin maddi durumu çok iyiyse çıkın. Ee, özel yurtlar da var biliyorsunuz. Özel yurtlar ise K Y K yurdu gibi biliyorsunuz. Ee, özel yurtlarda kalabilirsiniz fakat e, şuna çok dikkat edin. Aylık sözleşmeleri imzalayın. Yıllık sözleşmeler imzalamayın arkadaşlar. Çünkü belli bir süre sonra yurt başvurusu yapacaksınız. Ya eğer yurt çıkarsa oradan ayrılmak zorunda kalacaksınız biliyorsunuz. Ve bu da size hani kötüye bir şey olmasın diye aylık yapmanız çok daha iyi olacak sözleşmeleri. Bu şekilde K Y K yurdu çıkınca şimdi ne yapmalıyız arkadaşlar? Ee, E-Devlet üzerinden K Y K yurdu çıktıysa orada bir taahhütname var. Onu onaylıyorsunuz arkadaşlar. Ve daha sonra ziraate gidip ilk istenen depozito artı Eylül yarı zamanlı e, yurt ücretini ödüyorsunuz arkadaşlar. E, benim dönemimde sekiz yüz yetmiş bir lira gibi bir şeydi. Yani iki bin yirmi bir yılından bahsediyorum. Şu an tabii <laughs> bayağı bir arttı arkadaşlar. Mecburen e, ödemek zorunda kalacağız yani biliyorsunuz. Aralarda durup dinleniyorum çünkü vantilatör yok, klima yok. Yan odada yani diğerleri kullanıyor. Ben de almak istemedim. Ee, hani alamadım daha doğrusu. Lütfen bu videoyu beğenin arkadaşlar, rica ediyorum. Ara ara durduracağım ve <laughs> serinlemeye çalışacağım. Rica ediyorum bu videoyu beğenin. Çok görmeyin. Bakıyorum herkes gelmiş izliyor ama kimse beğenmiyor. Niye anlamıyorum. <laughs> Neyse, siz biliyorsunuz yapacağımız şey. Nerede kalmıştık? Ha, benim dönemimde sekiz yüz yetmiş bir lira gibi bir şeydi arkadaşlar. Öyle yani depozito ve Eylül yarı zamanlı olmak üzere ilk ücretleri yatırıyorsunuz arkadaşlar. K Y K yurduna giderken götürmeniz gereken belgeler arkadaşlar. Şimdi benim yurdum kan grubu, dört tane vesikalık fotoğraf, ee, şey, kimlik fotokopisi, öğrenci belgesi, öğrenci belgesini E-Devlet'ten çıkarıyorsunuz. Bunu unutmayın. Ee, bu arada dört adet vesikalık fotoğraf diyorum. Onlar güncel olsun. Hatta yeni çekip gidin yani öyle diyebilirim. İ B A N numarası, I B A N numarasını niye istiyorlar? Çünkü e, diyelim ki yurttan ayrıldınız veya okul bitince o yattıran, yatırdığınız depozito ücretini size o I B A N'a aktaracaklar. Ondan dolayı o I B A N'a çok dikkat edin. Hani sizin özellikle olursa dikkat edin. Bunları ve e, K Y K yurt ücretini ödediğinize dair, ilk ücreti ödediğinize dair dekont arkadaşlar, bunları götürün. E, bu şekilde arkadaşlar. Ha, yani bazı yurtlar istemiyor da mesela kan grubu vesaire ama ben de istemişlerdi. Tabii şu an hatırlıyorum. Hayır. <laughs> Kan grubumu hatırlamıyorum. Neyse. Şimdi genç kart bilgisi vereceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere genç kart üzerinde I B A N numarası ve isim soy isminizin olduğu bir kart arkadaşlar. Ee, bu kart yurdunuza geliyor. Bazen öğrencinin eline ulaşmıyor. Farklı yerlere gidiyor. O yerlerin adını ben şu an bilmiyorum. Hatta bizimki de öyle olmuştu. Benim kendi elime ulaşmıştı. Yurt anons yapıyor. Gelin aşağıya alın kartlarınızı, postacı geliyor. İşte gidiyorsunuz alıyorsunuz vesaire. Güvenliğin yanında bırakmıyorlar e, almanız için. Veya e, idareye, yurt idaresine vesaire hiçbir şekilde bırakmıyorlar. Siz gidiyorsunuz bir şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi ulaşamazsanız ziraat kartınıza, e, ziraate gidiyorsunuz, anlatıyorsunuz durumu. O size ilgili yerlere yönlendiriyor ve kartınızı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu şekilde.
K Y K yurt ücretleri. Şimdi arkadaşlar benim K Y K yurdum dördüncü tip bir olması gerekiyor. Ben dört yüz T L ödüyorum. E, yurdun tipine göre değişiyor. bir, iki, üç diye biliyorsunuz zaten. Ranzalı, normal, yataklı vesaire. Yurda gidince öğrenci bel-, iş belgelerine, öğrenci işlerine belgeleri veriyorsunuz. Vesikalı fotoğrafa bakın, çok dikkat edin. Gerçekten sonra sorun çıkabilir, kaydınızı yapmayabilirler. E, ve ardından parmak izi oluşturuyorsunuz. Bu parmak izleri, e, yurda giriş çıkış yemek için çok önemli gerçekten. Az önce yine dinlendim. Çok sıcak çünkü. E, bunları halledince, hepsini hallettiniz, kaydınızı oluşturdunuz, size oda ve yatak numaranızı söylüyorlar. Zaten E-Devlet'te çıkınca da söylüyor. Yani orada vardı diye hatırlıyorum ben. O şekilde yerleşiyorsunuz. Ardından yorgan ve nevresimler için aşağı, yani çamaşırhane ya da katınızda neredeyse bilmiyorum. Çamaşırhaneye gidiyorsunuz. Yo-, yer-, yorganınızı, yastığınızı vesaire nevresiminizi alıyorsunuz. Yorgan ve yastıklar yılda bir defa yani değişiyor. Bir kere başka değişmiyor. Nevresimler on günde bir, haftada bir değişiyor. Zaten asarlar onu ya da anons ederler arkadaşlar. Görürsünüz illaki birileri nevresimini değiştirmeye giderken vesaire. E, ardından size o yorganı yastığı verirken size bir de dekont veriyorlar. Ya dekont değil de yani belge gibi bir şey arkadaşlar. Onu size verdiğine dair sizin üzerinize tapulu gibi bir şey oluyor. O kaybolursa, bir şey olursa, çalınırsa sizden sorumlu arkadaşlar. Siz ücretini ödüyorsunuz. O şekilde belki alıyorsunuz. Video çekeceğim dedim ve bütün evren bana oynuyor gibi. Ses var, su sesi çıkıyor, bir şey çıkıyor. Zaten burası sıcak. Neyse, nerede kalmıştık? Ha, kaybolması ve çalınması durumunda ücretini ödeyip siz alıyorsunuz arkadaşlar. Çok dikkat edin. Hırsızlık olayları yurtlarda çok fazla oluyor, aşırı oluyor. K Y K yurt temizliği hakkında bahsedeyim arkadaşlar. Genel olarak, e, K Y K yurt temizliği şöyle. E, temizlikçi ablalar geliyor. İşte odayı temizliyorlar. E, tuvaleti de yerini temizliyorlar. Hani tuvalet banyo ait oluyor genelde. Yani bize ait, diğerlerini bilmiyorum ama e, geliyor yerleri temizliyor. Tuvalet falan yıkamıyorlar. Hepsi size ait. E, arkadaşlarla ne kadar iyi anlaşırsanız o kadar ortak paydada buluşur ve temizliği, işte o temizlik malzemesi vesaire o şekilde halledebilirsiniz. Gerçekten çok önemli. Ee, dediğim gibi temizlikçi ablalar tuvaleti ve banyonun dip temizliğini yapmıyorlar aslında. Yer temizliğini yapıyorlar. O kadar. Ee, bizde çok fazla da olmuyor. Çünkü biz içimize sinmediği için tekrardan biz hani kendimiz yapıyoruz. Çünkü içimize sinmiyor yani temizlikleri geliyorlar. Herkesin odalarına sürdüğü şey aynı şeyi sürüyorlar. Benim açıkçası ben temiz bir insanım. <laughs> Evet, öyle gerçekten, hatta takıntılıyım diyebilirim. Evet. Şimdi bazı yurtlar baza oluyor arkadaşlar. Bazı yurtlar ise ranza oluyor. Eğer baza size çıktıysa çok şanslısınız. Ben de o gruptayım. Çünkü bazalar çok yer kaplıyor. Yani eşya açısından çok yer alıyor. Pardon. Ee, dolabınız küçük oluyor. Aşırı küçük oluyor. Belki videolarımı izlemişsinizdir. Onları aşağı linkliyorum. Çok az oluyor ve yetmiyor.
Ee, bazalı düşerse çok şanslısınız dediğim gibi. Çünkü bazanın altına eşyalarınızı koyacaksınız, yerleştireceksiniz. Önemli eşyalarınızı vesaire. Dolaplar da genel olarak küçük oluyor. Verilen dolaplar öyle. K Y K'da hırsızlık olayları had safhada arkadaşlar. Gerçekten e, çok dikkat edin ve fazla eşyanızı getirmeyin arkadaşlar. Gerçekten. Yani şimdi bir diğer videoda açıklayacağım neler getirmeniz gerektiğini. Onu da izleyin. Bunu da lütfen beğenin, abone olun. <laughs> Sürekli söyleyeceğim gerçekten. Çünkü son videolarım çok izleniyor ve gelen beğeni sayısı yirmi. bir K izlenmiş ama yirmi beğeni. Emek veriyorum bu kadar. Destek olursanız yani bir şey kaybetmezsiniz ya da bir beğeni atsanız veya abone olsanız çok bir şey olmaz yani. Neyse. K Y K'nın giriş çıkış saatlerinden bahsedeceğim. Gerçekten bugün bana oynuyorlar. O kadar ses çıkıyor ki. Zaten telefonum sorunlu. Neyse, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakinim, sakin. Evet. Nerede kalmıştık? K Y K giriş ve çıkış saatlerinde kalmıştık arkadaşlar. K Y K giriş çıkış saatleri sabah altı gibi, e, akşam da on bir, yanılmıyorsam on ikide dahil. O saatlere kadar giriyorsunuz. on ikiden sonra girerseniz alınırsınız. Fakat aileniz aranıyor diye biliyorum. Hiç öyle bir şey başıma gelmedi. Ama böyle bir şey olduğunu duydum ben açıkçası. Yurtta internet ve priz olayları çok çok önemli. Gerçekten yani priz özellikle. Şimdi genel olarak yurtlarda yatak başında priz olmuyor arkadaşlar. E, benim yok mesela. Onun için e, üç yol ortaklaşa veya kendi başınıza alıyorsunuz vesaire. O şekilde uzatıyorsunuz. Ve prizlerden yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, yurtlarda internet var tabii ki arkadaşlar. Şöyle internetler. E, biliyorsunuz ki kotası arttırıldı bunun otuz iki gigabayt yanılmıyorsam. G S B Wi-Fi adı altında oluyor ve E-Devlet'te internet taahhütnamesini onaylıyorsunuz. Ee, onu onayladıktan sonra arkadaşlar oradan bir şifre belirliyorsunuz ve o şifreyi de normal Wi-Fi'ye girip G S B şifreyi buluyorsunuz. Kullanıcı adınıza T C'nizi, ee, bir daha bakayım yanlış mı yapıyorum diye. Heh, aynen. Kullanıcı adınıza T C kimlik numaranızı yazıp e, şifre belirlediğiniz şifreyi de alta yazıyorsunuz. O şekilde giriş yapıyorsunuz. Bu arada e, bu internetler asla iki cihaza bağlanmıyor. Sadece bir cihaz hakkınız var. Yani hem tablet hem bilgisayara ya da telefona olmuyor. Ya tablet ya bilgisayar çıkış yapmanız gerekiyor. Hep e, Chrome'dan, Google'dan aratıp Wi-Fi çıkış diye vesaire ya da Wi-Fi giriş diye o şekilde e, yapabiliyorsunuz arkadaşlar. K Y K yurdunda yasak olan şeyler. Yani sigara içmek yasak, alkol içmek yasak. Özellikle odanızda sigara içen biri varsa çok zor zamanlar geçirebiliyorsunuz. Ben de çok zor zamanlar geçirdim ama arkadaşım bir tık anlayışlıydı, çok değil. İçiyordu da hani bir şey de diyemiyorduk açıkçası.
Kahve makinesi, kettle. Bunlar yasak ama siz yine de getirebilirsiniz veya getirmeseniz bile oraya geldikten sonra, yurda geldikten sonra kendinize çarşıdan normal kettle'ı alabilirsiniz. Hiç dert etmeyin. Çok çok şey götürmeyin. Çok sıkıntı da etmeyin arkadaşlar. Her şey gelip geçecektir. Bu süreç biraz, biraz stresli. Konuşamadım. Sıcak bastı. Ee, öyle. Güvenlikçi ve temizlikçi ablalara yakalatmadığınız süre zarfında kullanabiliyorsunuz. Bu arada çok ortalıkta da bırakmayın. Ee, çünkü mesela sizi çekemeyen ya da sizinle konuşmayan biri olacaktır ve onu gidip onu ispiyonlayacaktır ve belki onun yüzünden kettle'ınız gidecektir ve bir daha tabii ki vermiyorlar arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Her içtiğinizde veya kullandığınızda kilitli alana onu koyun ya da kapalı bir alana özellikle koyun ki çalınmasın ve kullanın arkadaşlar. Dediğim gibi gelirken getirmenize gerek yok. Bulunduğunuz şehirden, ilden, ilçeden temin edebilirsiniz. Ya da Trendyol'dan, Hepsiburada'dan vesaire. Elde yani alabilirsiniz, temin edebilirsiniz. Çok da sıkıntı etmeyin arkadaşlar. E, K Y K yurt odalarında kesinlikle sigara ve alkol içmek yasak söylemiştim. Ve para cezası kesiliyor diye biliyorum. Çok dikkat edin arkadaşlar. Gidip bahçede sigara içebilirsiniz. Hiçbir maruz yok yani. Sorun yok. E, K Y K yurtta kargolar nereye bırakılıyor? Bu çok önemli bir soru. Çünkü ne diyecektim? Atıyorum okulda, evde yoksunuz. Evde diyorum, <laughs> yurtta yoksunuz. Yurdun içine kargocular gelmiyor. Tabii ki giremiyor. Sizleri arıyor ve siz aşağı iniyorsunuz. Eğer siz yurtta yoksanız bir arkadaşımız iniyor, alıyor. O şekilde güvenlikçiyeymiş, işte idareyeymiş vesaire vesaire, oranın temizlikçisineymiş, çalışanlarınaymış. Asla kargo emaneti veya teslim edemiyorsunuz. Böyle bir şey yok. Siz gidip alıyorsunuz veya arkadaşınızla gidip aldırtıyorsunuz. O şekilde aynı şey yemek siparişi için de geçerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. K Y K yurdunda izin. Bu da çok önemli. Bunun da bir sınırı var diye hatırlıyorum. Birinci dönem, ikinci dönem diye belirli sınırları vardı diye hatırlıyorum. Hatta güncellendi aynen. Daha bir düşürüldü sayısı. Aynen izin sayısı. Genciz, Genciz Biz diye bir uygulama var arkadaşlar. Genciz Biz. Oraya giriyorsunuz mesela. Oraya girdikten sonra arkadaşlar hangi tarih arasında kalıyorsanız, yani bir ve beş gün arasında kalıyorsanız o tarihleri seçiyorsunuz. Ardından kaldığınız yerin adresini yazıyorsunuz. Kesinlikle doğru olsun ve bu şekilde izninizi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Aklınızda olabilecek bütün soru işaretlerine cevap verdim. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım aklınızdaki bütün soru işaretlerine cevap vermişimdir. Ses için özür dilerim şimdiden. Ee, çok sıcak gerçekten. Emek verdim. Çok fazla emek verdim. Rica ediyorum. Sadece bir beğeni, e, abone ve yorum.
Emeğimin karşılığını almak, bu kadar. Çünkü çok fazla izleyen oluyor ve e, kimse beğenmiyor ve ben çok üzülüyorum açıkçası. E, ama ben yine de çekmeye devam edeceğim. Çünkü ben de bu yoldan geçtim ve hiçbir şey bilmiyordum. Sizlere yardımcı olmak istiyorum. O şekilde lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bana eleştiri yapabilirsiniz. Her şeyi söyleyebilirsiniz. Hakaret, hakaret vesaire olmadığı sürece her şeyi yazabilirsiniz. Dediğim gibi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kimsenin sizi üzmesine asla izin vermeyin. Görüşürüz.